Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sodalı börek yapacağım. 3 adet yufkam var şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle yufkalarımı açıp keseceğim. Arkadaşlar üçünü de üst üste serip açtım. Şimdi bunları üçgen şeklinde keseceğim. Arkadaşlar yufkalarımı bu şekilde 2, 4, 6, 8 parçaya böldüm. Şunları daha kolay sarmak için üst üste koyuyorum. Bu şekilde hazırladım. Bunu kenara alıyorum şimdi. İçine sürmek için sos hazırlayacağım arkadaşlar. Kaseme bir adet yumurta akını ayırdım. Sarısını da üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Bir adet yumurta akı ekliyorum kaseme. Bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir şişe sade maden suyu ekliyorum arkadaşlar. Sosu bu kadardı. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Evet, sosum da hazır. Şöyle tepsime yağlı kağıt serdim. Şimdi şöyle bu kenara alıyorum. Sosum hazır arkadaşlar. Arasına sürmek için. İç malzemesi de lor kullanacağım arkadaşlar. Yarım kilo lor peynir. Önce hazırladığım şu sostan her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Şu şekilde sigara böreğinden biraz daha kalın olacak arkadaşlar. Şöyle sıkmadan kıvırıyorum. Şu şekilde. Hepsini aynı şekilde uyguluyorum. Sıkmadan sarıyorum arkadaşlar. Şöyle gevşek gevşek. Arkadaşlar tepsime dizdim. Tam bir tepsi çıktı 3 yufkadan. Şimdi kalan sostan üzerlerine süreceğim. Ve ayırdığım yumurta sarısından da süreceğim arkadaşlar. Hepsine yaptığım sostan sürdüm. Şimdi de ayırdığım yumurta sarısını süreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yumurta sarısını da sürdüm. Şimdi 180 derecelik fırında alt üst ayarda üzeri pişinceye kadar, kızarıncaya kadar pişireceğim. Arkadaşlar böreklerim pişti. Şöyle birini göstermek istiyorum. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.